Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Bunları koyalım ki erisinler değil mi arkadaşlar? Erisinler ki biz bol bol raid atalım. Bunlar erimezse biz nasıl raid atacağız? Şöyle kaç oldu sülfürümüz? on sekiz K sülfür oldu abi. İşte bir sülfür daha var ama üstünde yer yok. Şunu ben bir atayım şimdilik. Abi seri seri makineye bağladık. Otomasyona bağladık. Raid atıyoruz ya. Böyle bir şey yok. Hadi abi. Ne yaptık abi şu an? yirmi dört K tertemiz sülfür. Ha, diğer base'den de yirmi dört K çıkarttık. Abi bir şey diyeyim mi size? Biz bildiğiniz serverdaki her eve geleceğiz bu sülfürlerle, bu şeylerle. Böyle bir zenginlik yok yani. Ve tekrar dön server duo server'da iki kişilikti. Eğer biz bunu iki kişi oynasaydık Şaban'la ya da Esabil'le taş üstüne taş bırakmazdık. Yani tek kişi böyleyse harbi güzeldi abi. Oil rig'e bile gitmedik, helikopter bile düşürmedik ama şu şeye bak. Bu arada helikopter düşürebiliriz de A K M A K daha rahat olur onunla. Çünkü etraftaki base'leri temizlediğim için hani güvendeyim, o anlamda düşürebiliriz dedim. Üzerinde metalim var mı? Var. Şu silahı hemen bir tamir eder misin? Teşekkür ederim. Şimdi. Evet, sülfürler durmuş. Şaşırdık mı? Hayır. Erimeye devam edelim bakalım. Metalleri şöyle yapalım. Şimdi biraz barut yapacağız. Yap abi, barutu yapıştır. Abicim bir dakika. Buralar çok karıştı şimdi. Şu double H Q'yu bir yap abi. Yaptık, tamam. Şimdi bir double H Q üreteceğiz biz. Bu arada daha burada kullanmadığım patlayıcı malzemeler var abi. Ne iş? Yani burada daha bir sürü patlayıcı malzeme var. Alev taretine artık ihtiyaç duymuyorum. Bunu bir at artık abi. Şu yukarı gidecek silahların içine. El fenerine artık ihtiyaç yok. Bu fener buraya. Şu kapı buraya. Şurada bir yerde merdivenler vardı. Şunları şunun üstüne koyalım. Hı.
Şimdi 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 burada. Tamam, şimdi artık bu şeyde nereye ilerlememiz gerekiyor bizim? Buraya fullledik. Artık buradan ya H Q set A K'ye geçeceğiz ya da C dört rokete geçeceğiz. Fark etmez. Buldukça ilerleriz. Araba parçalarını zaten tanesi yirmi istiyor. Şunlar hariç. Bunların hepsi yirmi istiyor. Bunları da rahatlıkla yaparız. Ee, şunu patlayıcıya koy. Of, burada bile bayağı patlayıcımız var ya. Şimdi ben şuradan kendime H Q door yapacağım abi. Nasıl yapabilirim onu? H Q door yapmayalı uzun zaman oldu. Yüksek kaliteli metal yirmi beş tane. O zaman çok fazla yapamayacağız. iki tane yapsak yeter şimdilik. Güvenlik açısından. Aynen abi, iki tane yaptık yeterli. Um, H Q'muzu koyalım. Sülfür bak on yedi K burada sülfür var. Yukarıda var. Burada barutlar var. Üstünde barut var. Yukarıda barut var. Burada eriyor. Yani ev bildiğin şey oldu. Cephanelik yuvası oldu. Şimdi buradan kükürt, ha çiğ kükürt mü gerekiyormuş bunun için? Bas abi yüz yirmi sekiz tane, tamam. Koy kalanını. Koy kalan barutu, bunu da. Susturucumun durumu az. Susturucum yok, kırılmış. Bir susturucu yapalım kendimize iki tane. bir, iki. Tamam. Takalım bunu. Ha kırılmamış lan, bunun üzerindeydi. Unuttum ben onu. Neyse. Um, alev silahına gerek var mı? Üstümüzde kalsın mı? Kalmasın. En azından yakıtı kalmasın. Aa, ben bir yukarı çıkayım. Yukarıda birkaç düzenleme yapmam lazım. Bu arada şuraya artık, yani bu geç bile kaldık bunun için de. Heh. Bunlara birer de kilit yapacağız. Yani daha erken yapmam gerekiyordu. Biraz geç kaldığımın farkındayım bu konu için. Şöyle yapalım abi. Önce bunu kullanırız. Diş de bu arada üzerinde kalmış. Şu patlayıcı madde ne kadar alayım mermi? Pardon. Şu, şu kadar yeter abi. İki kapı için tahmin ediyorum. Abi baksanıza şuraya. Barutlar, patlayıcı mermiler, şunlar bunlar. Ha, yiyecekleri koy. Kömürü at abi, gerek yok. Şu alev silahını koy şimdilik. Odun kasacağız. Odun şeyi kalsın, bunu koy. Şunları kompanı chest'ine koyalım. Şunu silah chest'ine koyalım ve gidelim abi yeni raidimize. Hadi bakalım. Yalnız bu silahın canı yeter mi? Onu da bilmiyorum da umarım yeter.
Şu şekil. Kumaşımızı da koyduk mu? Fazladan bir silah fenerimiz varmış. Onu da şuraya koyalım. Tamam, ben gidiyorum. İyi. Haydut'un yanındaki... Ha, şuralara kilit koymadık. Neyse, onu gelince koyarız. Haydut'un yanındaki şeyi raidlemeye gidiyorum. Base'i. Umarım haydut kamp bana sıkmaz. O konuda hiçbir fikrim yok gerçekten. Deneyip göreceğiz. Ama onu da raidlersem gölün etrafını tamamen temizlemiş oluyorum. Sonra artık uzaklara doğru gidip farklı raid arayışlarına girişeceğim. Uzaklar daha tehlikeli olacak. Ya helikopter gerekecek ya raid base gerekecek ya arkamı kapatacak taret maret bir şey gerekecek yani. Tamam, buralar yakın diye çok rahatım yani sonuçta ölsem de doğup yeniden patlatırım ama uzaklara gidince o iş öyle olmayacak. Bu arada burası yıkılmaya devam ediyor. Abi haydut bana buradan sıkar mı? Yani şuradan şey yapsam haydut bana sıkar mı acaba? Yok, sıkmadı. O zaman seri raid diyelim. Umarım bu ev o Türklerindir ya artık. Bunlardan biri olsun yani. Bu arada silah ikinci kapıya yetmeyecek. Abi niye bu kadar fazla mermiydi ya? Duvara mı gitmiş benim bütün sıktığım ya? Yo, ha bir tane kalmış. Metal kapı mı abi, ne var? Göremedim ki. Metal kapı. Tareti var mı? Yok. Ben gidiyorum, silahımı tamir edip geleyim. O kapıyı da indirdik mi zaten içerideyiz. Benim gibi seri seri raid atan bir eleman daha var abi. Ya bir kişi ya iki kişiler. O da seri seri raid atıyor şu anda. Ama o elemanı da raid diyeceğim ben. Şu arkayı, o da o da arkayı temizliyor. O da şu bölgeyi temizliyor abi. Ben nasıl bölgeyi temizliyorum, o da orayı temizliyor. En son baş başa kalacağız o elemanla. Bakalım kim kimi raidleyecek o zaman. He, şunu da isterim. Ben bir keyfimi alayım. Orada yakında savaş, çatışma var ya, orta çatışması. Aa, az önce raid dediğim yerdeyim ya.
Şey isterim arkadaşlar. Ben bir keyfimi alayım. Ondan sonra bana online raid'e gelsinler. Bir de online raid savunması yapayım. Yani o da keyifli oluyor. Ama önce ben bir raid diyeceğim raid diyeyim. Keyfimi alayım ondan sonra. Abi orada yarı otu. O Türklerdir herhalde yine ya. O Türklerin evini de bulamadım ki ya. Bir bulsam. Bulamıyorum elemanların evini ya. Abi kesin bu sıkan Türkler ya, kesin. Başka açıklaması olamaz yani. Şöyle yapalım. H Q az bu arada ama eriyecek H Q var yüz altmış tane. Oradan dengeleriz onu. Ben gideyim. Raid'ime kaldığım yerden devam edeyim. O yarı otolu Türkler gelmeden. Demek onlar su, su şeyinin diğer tarafındalar. Su arıtmanın diğer tarafında kalıyorlar onların evi. Ben bu taraftaki gelen biri zannetmişim çünkü hep burada loot yapıyorlar. Demek ki arkasında kalıyorlar. Bu arada eleman var. Toplu yeri gibi. Ölür müsün artık? He, beleş loot. Neredesin sen? Birader bir de delikanlı gibi ok sıkıyor bana. Atı da burada. Burada bir yerde o eleman. Aha. Abi hala mı şey olmadı o ya? Ulan bende de kolsuzluk var ha. Nasıl vuramıyorsun sen bir adamı? Ulan eleman görüşüm değil. Ben raid'ime devam ederim abi. Umurumda da olmaz. Ya düştü kanamadan ya hayutta mayutta kaçtı. Bak sesi geliyor abi. Hayuta da girmek istiyor. Burada burada.
Nerede o eleman ya? Abi bir tane salakla uğraşıyoruz, şaka gibi ya. Nerede o dümbük? Yere falan mı düştü acaba? Yok abi, göremiyorum. Abi yine kırıldı bu. Tamir ettim o kadar. Adama sıktım diye herhalde ya. Of, koş bir daha tamir et. Eleman da göremedik. Aha, burası yıkıldı. Ha. Adam da bana ok atıyor abi. İşi gücü yok, bana ok atıyor eleman. Burada da az önce free ceset bulmuştum. Ha, şu eleman. Şu elemanı da öldürek de buralara yerleşmesin. Gideyim silahımı tamir edeyim. O yara otomatik artık çöp oldu. Bunu artık evde çatıra matta savaşırken kullanırım. Artık yenisini almak lazım. Bir kere daha tamir edeyim de yeni raid'e yenisiyle gitmek lazım. Abi ver hemen. Onar. Üzerindeki susturucu ne durumda? O susturucu da idare eder. Ee, patlayıcı tüfek mermisi doldur. Şuraya iki tane de kilit istiyorum ben. Tamam mı? Şimdi şu odunu bir al. Odunu bir şuraya koy. Taşı şuraya koy. Bunu buraya koy. Propanı da buraya koy. Yürü raid abi, hadi bakalım. Dışarıda birim var. Var.
Yani bir bu eleman eksikti abi. Ha. Adam akıllı raid atamayacağız biz ya. Hayır belki okey var da ben yine de niye double barrel yeme riskini göze alayım ki? Dışarıda abi eleman kesin. O muhtemelen sıktığım eleman da olabilir bu. Kim bu eleman? Ben de çok merak ettim şu anda. Derdi ne, amacı ne yani? Ne yapmaya çalışıyor falan. Göremiyorum da. Ha, raid de yarım kaldı. Kimsin sen, neredesin acaba? Yok abi hiçbir şekilde göremiyorum elemanı. Araya pusmuş olabilir belki de. Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu maymun? Ha? Maymun seni. Seni maymun seni. Easy S M G abi.
Tertemiz S M G set abi. Seni maymun seni ha. Adamı böyle yok ederler işte. Hadi bakalım. Ben gidiyorum raid'im abi. Yeter bu kadar aksiyon heyecan. Ama bu elemanlarla bizim işimiz var. Yani eleman kanser bir şeye benziyor. Şey yapacağız buna. Buna bir şekil yapacağız sonrasında. Bu salak bir daha gelebilir buraya da. Hayır, o salak beni nereden gördü acaba? O da çok enteresan. Nereden gördü de oraya pustu, benim evde olduğumu bildi falan. O da çok enteresan bir durum. Neyse ben şu kalan raid'imi yapayım. Şurada iki tane mermi sıkacağız. Raid bitecek zaten. Ama bu arada S M G bulmam çok iyi oldu. Gövdesini bulamıyordum. En azından S M G'yi buldum. İş yapar yani. Yakın dövüşte falan. Belki de hayduttaydı adam, oradan gördü, bilmiyorum. Heh. İçerideyiz. Var mı trap falan? Yok. Daha fazla sülfür isterdim açıkçası. Oo. Oo, oo, işte bu. İşte bu abi. Burayı niye atalım? Abi elar. Abi elar. Tertemiz. Şöyle yapacağız. Ama bu kapıyı buraya bu arada niye atamadım gerçekten? Heh. Burası artık benim base'im oldu. Abi küçük base'den bu kadar item çıkacağını da beklemiyordum ama. Vallahi çıktı. Abi artık metal görmek istemiyorum. Evde yeterince var zaten. Bu herhalde şeyden almış gelmiş. Aa, burada çok item kalıyor mu? Var. Gövde var. Gövdeyi almak lazım. Ben buraya sonra bir tur daha gelirim ya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şurayı şöyle bırakayım. Evet. Şurayı şöyle bir alayım. Burayı gel buraya bırak.
Heh. Burayı da al. Ve burayı da bırak. Burayı da al. Bırak abi burayı da. Şunları da al. Bunları sonra bir ara buraya yolum düşünce alırım. Şu an acelesi yok. Ev zaten itemden patlıyor. Elemanı öldüreceğim. Hadi patlayıcı mermiyle öldüreyim. Üf. Ne koydu patlayıcıyı. Şimdi bunlardan hangisi benim itemlerde? Hmm. Şöyle yapacağız ama. Şu önemli, bu önemli. Et de fazlaymış da eti zaten alıyoruz. Bu önemli. Bunlar kalsın, buraya yolum düşerse alırım. Ha, sülfür attığımızı alamadık ama onun dışında L R meler aldık. L R demek beş yüz hurda demek abi kafadan. L R'ım var. M otuz dokuzum var. S M G'm var. Yarı otom var. A K ile Bolt eksik. L doksan altı eksik. Bir de M iki yüz eksik abi. Onlar da tamam yapıyor. Spas bile var evde yani.